Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ketçaplı. Bugün Stardew Valley Online'a devam ediyoruz. Yanımda Ali var. Hoş geldin Ali. Hoş geldin Ali.
Hoş buldum kanka.
Şimdi oha bak Azizgil yumurtlamış. Ulan Aziz. İyi yumurta koruyorsun ha.
<laughs>
Sık seni. <laughs> Azizgil, Resul, Yağız yumurtlamışlar. Aferin. Aferin kuzularım benim. Canlarım benim. Bunlar bizim tavuklarımız arkadaşlar. Aziz, Yağız.
Kanka.
Efendim.
Bahçe bayağı iyi olmuş.
Aynen.
Toplayalım şimdi. Şunları koyalım mı?
Oğlum sulamak da lazım. Aferin Yağız. Aferin Resul. Aferin Aziz. Devam oğlum. Aferin canım kızlarım benim ya. Çok iyi. Alın yiyin. Tamamdır. Onlara yemi verdik. Kaç kaldı sana?
Kanka ben bahçeyi topluyorum.
Tamam, 101 tane kalmış.
Bir göster kanka istersen. Bayağı güzel çünkü.
Aynen. Arkadaşlar.
Toplanmıyor lan.
Niye?
Toplanıyormuş. Domatesler.
Oo, toplanıyor. Bir de şey oluyor, domates.
Kanka bunlar bir şey adı nedir?
Neyse arkadaşlar.
Tekrar sökmüyorsun. Kendiliğinden oluyor. Kanka satsak mı o?
Aynen. Çok iyiymiş.
O bayağı enerji veriyor. Madene gidiyorsak bunun
Tamam. Ama kanka kullanırsak bu sefer para kazanamayız. Elde var sıfır.
harbi kanka. Yokluk yokluk yani.
Aynen arkadaşlar, bayağı lootumuz falan oldu. Bakın iki sandık doldu. Deli eşit şeyler şu an var yani envanterlerde. Üçüncü sandığa geçtik.
Kanka şu üçüncü sanda domatesleri atsana evet.
Atayım.
Kanka sen sula bir de ben satayım. Sonra madende buluşalım. Olur mu?
Tamam. Ama kanka yine şeyimizi doldurmamız gerek ya.
Benim enerji full kanka.
Ama ben sulayacağım, benimki azalacak.
He tamam kanka hallederiz. Sen hamama gir kanka ben satış yaparken o zaman.
Hamama gitmemiz lazım. Tamam da daha sulayacağım oğlum. Sen satış yapman 2 saniye.
Tamam kanka. İstiyorsan ben tek ineyim.
Yok yok, beraber inek, beni bekle diyorum sadece yani.
Aynen bir de beraber iyi oluyor kanka. Hızlı hızlı.
Aynen. Bayağı 25'teyiz şu an değil mi? 35'e kadar falan gidersek çok iyi olur.
Kanka zaten Yağız 40'ta çıkıyor dedi.
Tamam işte 35'te çıkar ya, biz şanslıyız. Şimdi şunları bir sulayalım. Oo, iyi para geldi. Bu bitmiş diyor. Oğlum bu buğdaylarda da hangisini suladığın belli olmuyor ki.
Ha, oluyormuş ya.
Kanka şey alayım mı?
Ne?
Kanka bak 2000 gold biriktireceğiz şimdi.
Aynen 4000. Aa, acaba biz bir çanta ikimize de mi gidiyor?
Kanka birimiz alsak yeter lan şimdi. Birimiz alsa yeter şu an.
Bir de bir çanta ikimize de mi gidiyor? O da var.
Yok kanka.
Ne bileyim.
Sanmıyorum yani.
Bence öyledir kanka bu arada. Bir çanta ikimize de gidiyor olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi, abi hangisini suladım belli olmuyor. Bir daha saman almayak ya, çok kötü.
Olsun oğlum, onlar çabuk yetişiyor kanka. Yarın da onlar yetişiyor. Gel madene gel.
Tamam da gözükmüyor kanka, daha sulamam bitmedi. Hamama da gideceğim. Beni bekle işte, gel diyorum yanıma. Ayrı ayrı yaparsak olmaz işte.
Tamamdır kanka, geliyorum.
Baksana oğlum, samanlarda hangisini suladın belli olmuyor. Gözüm bozuldu şu an. Kör oldum lan.
<laughs>
Şuna bak. Oğlum 4 kova su gidiyor lan. Allah kahretmesin sizi. Kediye de böyle. Kedi de her gün bitiriyor. Ya az iç biraz be. Şuna bak, enerjim 98.
Kanka sulaman bitti mi? Sulaman.
Bitti. Bitti. Tamam. Geliyorum. Hamama gidiyorum ben. Sen neredesin?
Geldim kanka.
Nereden gel?
Arkandayım.
Tamam. Heh, gel. Hamama gidelim bir. Hamamda enerjiyi dolduralım. Hamam iyi olmuş ya bak. Çok iyi düşünmüşler abi. Oyunu yapanlar bu arada gayet iyi yapmış. Çok başarılı. Sence kanka?
Kanka bir şu uyku şeyi biraz sıkıntılı ya.
Ne?
Aslında mantıklı da yani. Verimli olmuyor.
Ne? Hangisi?
Hani 2'den sonra otomatik uyuyorsun ya. Bayılıyorsun.
Aynen ya. O biraz şey olmuş. Böyle enerji, böyle yavaş yürüsek falan tamam diyeceğim de. Direkt uyuması biraz saçma olmuş açıkçası. Evet. Soyunup girdik. Ben dolduruyorum, sen kapıda bekle. Enerjimi dolduruyorum.
Tamam kanka.
Zaten hızlı doluyor ya.
Kanka ben şu an tren bekliyorum. Tren.
Nerede bekliyor?
Hamamın arkasında.
Orada tren mi varmış?
Hmm. Ben bekliyorum kanka seni dışarıda.
İyiymiş. Tamam.
Tamam. Enerjim doldu, çıkıyorum şimdi. Tamam, çok iyi ya. Yani oyunu yapanlar çok iyi yapmışlar. Birkaç tane hata var ya. Yani hatada da dedik ya uyku falan.
Mesela. Ha. Kanka o da aslında mantıklı. O zaman adam sabah akşama kadar çalışsın yani.
Çalışsın da mesela direkt uyuması şey olur. Yavaşlasa tamam da.
Kanka zaten onda uyarıyı veriyor sonra
Tamam da ben şeyi diyorum lan.
şey yapıyor. Şey 12'de.
Tamam sen de oyun sponsor olmuş gibi konuşuyorsun yine. Sinir oldum.
<laughs> Sadece 10 lira verdim kanka.
Şey <laughs> işte mesela 2'den sonra hani yorulunca enerjimiz şey oluyor ya böyle.
<laughs>
Yavaş yürüyoruz.
Ha.
Öyle olsun diyorum mesela. Çünkü normal hayatta mesela 2'den sonra durabilirsin. Duran durur. Kanka direkt şey bulalım ya. Zaman geçti ya. Ben indim 25'e direkt yer alıyorum. Merdiven. Çünkü saat 3.30.
Kanka burayı...
O yüzden direkt bence.
Kanka bunlar hemen söylesin.
Aha buldum buldum. Buldum. Girişin sağında hemen. Tamam. Direkt arayalım hacı. Çünkü saat 3.30. Şu çimenlerin altında çıkmaz değil mi?
Çıkmıyor diye biliyorum kanka.
Aynen çıkmıyor. Oha abi ya. Kodumun sineği geliyor. Aa oğlum şey. Dur kanka benim şeyi ayarlamam lazım. Şunla şunu.
Kanka ben savaşıyorum şu an.
Ha, abi bu kılıç çok vuruyor bu arada. Şuna bak. Abi ama aynen de buna işlemiyor ki.
Aynen çok güzel kılıçmış kanka.
Şuna bak.
Kanka şu yeşili de kesebilir misin? Sana zahmet.
Baksana abi. 4 vuruşlu falan kesti yeşili. Çok iyi ya.
Aa şurada bayağı bakır var kanka. Kuars.
Al sen onları. Bizim merdiveni bulmamız lazım. Saat 5 oldu. 35'i bulmamız lazım bu arada. Bugün. 35'i bulursak çok iyi olur.
Kanka bende yine yiyecek var şey olur mu?
Var mı? Ne var?
Oha bu ne lan? Bütün jeot buldum kanka.
Ne?
Bütün jeot buldum kanka buldum.
Ne tarafta?
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Geliyorum. Abi sinek peşimde ya.
Aynen sineğin oradaydı kanka zaten.
Ay,
Kanka ikinciyi de buldum. Çabuk gel.
geldim.
İnince direkt soldan gideceğim. İnince.
Tamam gittim. Sonra ha tamam. Oğlum ne çabuk buldun, helal lan.
Kanka şansa buldum lan.
Aynen aynen bak 28.
Kanka bu arada
Aha. Oğlum o şey sandım onu. 35'e inmemiz lazım. Saat 6 ya, bence ineriz.
ineriz kanka ineriz.
Orada yok herhalde. Abi böyle ayrılan madenleri sevmiyorum ya. Hep bir yerden gitse çok iyi olur.
Kanka taşta kasıyoruz ya, bayağı iyi oldu ya.
Aynen ya.
Değil mi?
Çünkü taş da lazım oluyor.
Satarız kanka taşı en kötü.
Aynen ama yapı da çok lazım oluyor. Ah. Abi şunu hiç sevmiyorum ya. Tamam.
Aa kanka bomba çıktı. O bayağı iyi.
Aynen.
İş yapıyor yani.
Onu büyük yerlerde kullanırız ya. Ben de şu an üstümde. Abi ya şunu hiç sevmiyorum ya. En nefret ettiğim canavar bu.
Kanka sen kes, ben aramaya devam.
Tamam kestim. Şunları da keseyim ben. Şey yine de iyi de tamam.
Oo çok iyi kestin lan onu.
Aynen abi kılıç çok güzel. Ben çok beğendim. Artı 2 hız veriyor ya bir de. Deli dehşet bir şey. Ben aşağıdan gidiyorum.
Tamam kanka.
Büyük taşın altında. Aha buldum buldum. Aşağıda gel. Aşağıda.
Geliyorum. Kanka benim enerji düşmeye başladı ya.
Bu oğlum. Benim de. Aha buldum direkt karşıda. Aha 30.
Kanka 30'dayız.
Ha 31'e direkt. Aa ula burası ne? Oo
Dur. Bende meşale var kanka.
kanka. Bunun bedelini ödeyeceksin kanka.
Aha bakır buldum kanka. Ben meşale atıyorum bayağı. Oha!
Ne oldu?
İskelet gibi bir şey var kanka.
Hani?
Gel.
Allah!
Bak.
Bu ne lan? Geber lan. Pis mumya. Mumya mı lan bu?
Mumyaya benziyor lan. Kanka ölmüyor da lan.
Oğlum nereye gitti bu? Oha ölümsüz. Oğlum. Tam o kılıç güçlü de bu da çok güçlüymüş. Ölmüyor kanka bu. Ölümsüz.
Kanka ölümsüz olabilir ya dediğin gibi.
Yok lan. Ha öldü öldü. Kömür verdi kodumun şeyi. Kanka benim enerjim bir de canım düşük. Yiyecek bir şey varsa bir iki tane versene. Kanka çok çok kötü kullanıyorsun meşaleleri bu arada.
Kanka vereceğim mi şunu? Kanka çok aydınlatsın dedim bunu.
Tamam da böyle mal mal arda arda atarsan biter yani. Böyle tek tek atacaksın ki biraz mantıklı kullanmamız lazım.
Kanka al.
Dur kanka şunu bir öldüreyim ya. Şunu çok kötü ya.
Hacı benim enerji bitmiş.
Kanka mantar bence yemeyelim ya. Mantar bu iş yapıyor bu arada. Bu şeyde kanka. Eksi 50 enerji diyor oğlum. Mantar yeme. Kanka bana kolayı ver.
Yedim ben bir tane.
Lan o enerjini bitiriyor işte mantar.
Al kola verdim. Harbi mi?
Evet.
Amına koyayım ya.
Oğlum bu ne? Yarasa.
Kanka kas kas. Çabuk kas.
Kanka ben öldürüyorum sen kaz. Ben koruyorum seni. Sen kaz. Kanka girişlerde ara ya. Oo! Yarasa kanadı verdi.
Yarası kanadı verdi. Sen ne yapıyorsun lan?
Kanka ben bayılabilirim, haberin olsun. Sen katsana.
Tamam. Sen
Var mı enerji?
enerjini sıfırlayana kadar kas. Sonra bana sal.
Kanka şey sıkıntı oldu ya.
Aha!
Kanka ben yavaşladım. Kanka 3 tane daha buluruz ya. Ben bayılana kadar. En kötü ben bayılınca sen de bak.
Dur dur bekle, bayılma kanka.
Bomba kullansana.
Bana söyle.
Kanka ben bayılacağım ya.
Oo, buraya ışık lazım. Kanka bayılma işte.
Aa, buldum buldum buldum, gel.
Enerjini sıfırla bitir. Yani enerjini sıfır.
Sıfır kanka şu an. Sıfır bak.
Tam vur. Vurma o zaman. Kanka atıyorum şuraya bombayı ya.
Oh.
Kaç kaç.
Öldüm ben lan. Koşamıyorum ki.
Yok aha buldum bak şurada. 34. Tamam ben kazıyorum kanka.
Hadi kanka 35.
Sen beni aydınlat. Sen eline bak kanka, meşale koy. Kılıç al da beni koru. Canavar falan çıkarsa. Şuraya bir koy lan. Allah ananı satayım. Yarasa var şurada. Kanka tam burayı görüyorsa burayı daha koyma. Yarasalara vur oğlum. Kılıç al eline, öleceksin şimdi. Tamam biri öldü. Bu da öldü. Aa, aha buldum buldum.
Kanka.
Buldum.
Kanka. Hadi lan 35 be.
Tamam. Aa daha saat 1'miş. Kazarım ben.
Kas kanka da.
En azından oğlum vurma dedim ama.
Bayıldım lan.
Yani.
Kanka zaten 1.20 lan. Bir şey olmaz.
He?
Ben uyuyorum kanka.
Aha seviye çiftçilik. Sulama kabı uzmanlığı, çapa uzmanlığı, arı kovanı. Hızlandırıcı gübre verdi kanka.
Oh be.
Çiftçi önü.
Bende var oğlum. Ben zaten üçüncüyüm.
Oğlum niye o zaman yapmıyorsun?
Ne yapacağım kanka?
Hızlandırıcı gübre.
Tamam da ne istediğini gördün mü? Çam katranı nasıl yapıyoruz?
Ne?
Çam katranı nasıl yapıyoruz?
Ne diyorsun oğlum?
Çam katranı kanka. İstiyor ya.
O ne demek? Onu mu istiyor? Bilmiyordum, özür dilerim. Tamam.
Sen yine kanka tavuklara bak.
Oo Aziz ne yapıyorsun?
<laughs>
Resul aferin koçum benim. Yaz. Ya seni hiç sevmiyorum ya. Sen yumurta falan vermiyorsun bence. Resul iki tane yumurtluyor olabilir. Resul aferin aslanım, böyle devam. Aziz de Resul adamdır ya. Yaz da yani sayılır.
Kanka benim de enerji düşük lan.
Aa bak kanka saman veriyor artık. Oo bu ne? Buğday.
Ha, bunlar olmamış. Kanka bak.
Ana kanka kavunlarımıza bak. Satıyorum kanka ben bunları.
Hatta kanka bunları şimdi bir daha mı şey yapacağım? Oha. Samanı şeye koyuyorum kanka. Şuna.
Koy kanka da şey diyeceğim. Adı nedir?
Buğday var, buğday.
Kanka gel. Önce bunları satalım. Oradan da maden. Bu sefer demir.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın.